Selamlar, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar kanalıma ve videoma. Umarım herkes iyidir ve sağlıklıdır. Her birinizin böyle olduğunu ümit ediyorum. Tekrar yeni ve güncel bir açılım için sizlerle birlikte olacağım. Ve şimdi yapacağım bu açılımda da arkadaşlar aklınızdaki kişi bu gece sizinle ilgili neler düşündü, neler hissetti. Birazcık bunu yorumlamaya çalışacağım. Bakalım kartlar nasıl bir durum ortaya çıkaracak arkadaşlar. Umarım sizlere fayda getiren bir açılım olsun. Biliyorsunuz tüm açılımlarımı bu niyet ve enerjilerle yapıyorum. Kanalıma yeni gelen arkadaşlarım tabii sizler de hoş geldiniz. Umarım sizlere faydalı bir açılım olur. Beğeni yapmayı, yorum yazmayı unutmayalım arkadaşlar. Abone olursanız çok sevinirim. Ee, ve bu şekilde tüm videolarımı gönül rahatlığıyla izleyebilirsiniz. Umarım tüm videolar sizlere şifa olur ve belli farkındalıklara gelmenize vesile olur arkadaşlar. Şimdi her zaman yaptığımız gibi e, birkaç tane olumlama cümlesi ile başlayacağım. Önce melek kartlarından alalım. Bakalım meleklerin bugün size mesajı nedir? Evet, oyun kartımız geldi. Şöyle söylüyor. Sevgili insan, işi bir süreliğine bir kenara bırakmanın zamanı. Endişelenme, sorumluluklarına sonuna kadar göz kulak olacağız. Oyunculuk, eğlence ve kahkaha enerjini yükseltecek. Böylece yenilenmiş bir bakış açısı ve yüksek enerjiyle çalışmaya geri döneceksin dedi. Evet, bazen dinlenmek, rahatlamak, daha iyisini yapabilmek için bir fırsat aslında, bir mola. Dolayısıyla bunu hatırlattı. Sihirli atlardan da bir tane seçelim bakalım. Evet, bunda da affedin geldi arkadaşlar. Şöyle söylüyor. Öfkeyi ve suçlamayı bırakmanın vakti geldi. Öfkeyi ve suçlamayı bırakmanın vakti geldi. Buradan da alalım bir olumlama. Kullandığın tüm söz ve kelimeler titreşim yayıyor, etki yaratıyor. Sıfır ve en dip sandığından daha umut dolu. İnanç bilinçaltı ile ilgili, fikirlerin ise bilinç seviyesinde. Seni eleştirenlere takılma. Senin enerji olarak rızan yoksa onlar sana etki etmeyecekler. Dua kapıyı çalmaktır. Duanı etki, kapıyı çalmış ol, içeri böyle girersin. Her gece hayalini düşünüp uyu dedi arkadaşlar. Ee, özellikle şu son bölümü yorumlara yazabiliriz. Dua kapıyı çalmaktır. Duanı etki, kapıyı çalmış ol. Yani duamı ediyorum ve kapıyı çalıyorum da diyebilirsiniz mesela. Ya da nasıl istiyorsanız kendinize göre değiştirebilirsiniz. Peki şimdi aklınızdaki kişi bu gece ne düşünmüş? Buna geçmeden evvel birkaç tane cümle alalım kişiden sizinle ilgili. Size ne söylemek istiyor? Bir bakalım.
Evet, ilk cümlemiz arkadaşlar. Saf sevgiyi bir tek sende buldum diyor. Saf sevgiyi bir tek sende buldum. Küçük yalanlardan bir şey olmaz sanmıştım ama yanılmışım. Birinin tamamen gitmesine izin vermezsen sana geri dönemez. Senin olanı zaten kaybedemezsin. Ve bir diğeri de beni senden uzakta tutan benim hür iradem değil, ruhlarımızın iyileştirmeye çalıştığı karşılıklı yaralarımızdır dedi arkadaşlar. Bunlar da sizin için gelen cümlelerdi. Peki bu insanın gündeminde neler var? Buna bir bakalım diyorum şimdi. Aklınızdaki kişinin gündeminde neler var? Bir söylesin bakalım. Onu düşündüren, kafasını kurcalayan durumlar. Kendini nasıl hissediyorsun? Neler var gündeminde? Yolculuk, seyahat, taşınmak, yeni bir düzen kurmak dedi arkadaşlar. İlk kartımız bu oldu. Kişi bulunduğu yerden demek ki farklı bir yere gitmek istiyor. Ortam değiştirmek, düzen değiştirmek ya da bir yolculuk yapmak istiyor olabilir. Ama burada daha yoğun bir şekilde sanki yeni bir düzen kurmak gibi geldi bana ama tabii ki yolculuk ve seyahat durumu da olabilir. Ee, ve bunun dışında arkadaşlar bu kişi e, üçüncü kişilerin dedikodusundan bahsediyor şu anda. Yani bu kişi bir dedikoduya maruz kalmış gibi. Hatta bunun dışında bir kısmı iş hayatındaki rakiplerden bahsediyor ki her iki kartta da rakip e, verdi bize. E, yani iş hayatındaki rakipler olabilir, sizinle arasına girecek rakipler olduğunu düşünüyor olabilir ve bu onda bir özgüvensizliğe yol açıyor olabilir. Ama kişinin hayatında rakip psikolojisi var. Yani birilerine, birileriyle yarışmak zorunda kalmak, birileriyle kendini kıyaslamak, bakın bu da olabilir. Ve bu onun pekala canını çok fazla sıkıyor. Hatta bu rakiplerinin olduğunu düşünmek onun kıskançlığa e, yol açıyor diyebilirim. Negatif bir duyguya gelmesine sebep oluyor arkadaşlar. Ve bu kişi kesinlikle e, yapacağı o yolculukla ya da o taşınma durumuyla hayatında bir dönüşümü tetikleyeceğini düşünüyor. Böyle bir dönüşüme ihtiyacım var. Gerekirse bir şeyleri feda edeceğim. Çünkü sonunda iyi bir yere gelmek istiyorum diyor. İyi bir düzen kurmak, iyi bir işin içinde olmak, belki iyi bir ilişkide var olabilmek. Bu yüzden de daha önceden yaptığım yanlış seçimleri yapmayacağım. Doğru kararlarla, doğru adımlarla, gerekirse bir şeylerden ödün vererek, fedakarlık ederek O değişimi ve dönüşümü gerçekleştireceğim diyor. Belki de uzun süredir yapmam dediği bir şeyi yapacak arkadaşlar. Uzun süredir gitmem dediği bir yere gidecek. Yani bu kişi hayatında radikal bir dönüşüm istiyor. Çünkü neden? Bir şeyleri feda etme noktasına gelmiş. Ödün vermek noktasına gelmiş ee, arkadaşlar. Yani bıçak kemiğe dayandı diyor. Ve bunun dışında rakiplerin varlığından vazge bahsetmiştik zaten. Ve bu kişi aslında zamanı iyi değerlendirmek istiyor. Burada zaman kavramını verdi arkadaşlar ve bu zaman kavramı da aslında şöyle olabilir. Uzun süredir peşinden koştuğu bir işin sonuçlanması, bunu bekliyor olabilir. Ya da uzun zamandır göremediği bir insan onunla görüşmeyi dört gözle bekliyor olabilir. Ama burada zaman konusunu iyi değerlendirme artı bir de ne var biliyor musunuz arkadaşlar? Yani böyle bir sabırsızlık var. Hemen olsun, hemen olsun istiyor. Bu kişide bir acelecilik var. Çünkü hani anlamış belki de çok fazla zaman kaybettiğini ve bundan dolayı problem yaşadığını, zamanı iyi değerlendiremedim diyor. Şu anda bunu değerlendirmek için bir sabırsızlık var. Ve gerçekten bu insanın beklediği, arzuladığı bir durum var arkadaşlar. Bir kişi var, bir durum var. Ee, ve sabırsızlanıyor bununla alakalı. Hatta bu insanın e, platonik e, bir durumu olabilir. E, belki sizinle yaşadığı ilişkide kendini platonik hissediyor olabilir. Yani benim hissettiğim şeyleri o bana hissetmiyor ya da hissedebilir mi şeklinde soru işaretleri olabilir. Bunun dışında aranızda yaşanan ilişki gizli bir aşk olabilir. Başka insanların bilmesinin uygun olmadığı bir ilişki olabilir ve bunun kişiye yaşattığı korku ve egolar söz konusu. Kiminde korku olarak açığa çıkıyordur, kiminde ego ya da kiminde her ikisi birden olabilir. Ee, ama ne olursa olsun bu kişi bu gizli yaşanan duygunun ya da bu platonik duygunun kendisine verdiği korku ve ego dışında onun hayatında yepyeni bir kapı açan, yeni bir e, farkındalıkla yüzleştiren bir durum olduğunu söylüyor. E, ve aynı zamanda da bu kişi hem aşk hem de iş hayatında yükselişe geçmek istiyor arkadaşlar. Maddi kazanç konuları benim için çok önemli e, diyor. Bir takım e, iş ortaklıkları yapabilir ya da yapmış olabilir. E, kesinlikle amacı aşk ve iş, e, aşk ve iş konusunda, para konusunda yükselişe geçip zirveyi görmek diyebiliriz. Böyle niyetleri var şu anda. Evet, peki. Sizinle ilgili bu gece neler düşünmüş? Biraz da buna bakalım arkadaşlar. Sizinle ilgili ne düşündü? Ne hissetti? Akşam olduğunda, kendiyle baş başa kaldığında, dinginlik ve sessizlik hakim olduğunda, günün yorgunluğu geçtiğinde neler düşünmüş?
Aslında sizinle ne kadar mutlu olabileceğini düşünmüş arkadaşlar. Ne kadar eğlenceli, ne kadar böyle kafa dengi, ne kadar e, kaliteli zaman geçirebileceğinizi. Belki böyle çok rafine zevkleriniz var her iki tarafında ya da taraflardan birinin olabilir. Kendini e, size doğru çekilirken buluyor olabilir arkadaşlar. Ya da böyle ortaklaşa e, uyumlandığınız noktalar. Yani diyor ki ne kadar keyifli. Hani konuşurken keyif alıyorum e, ya da yapabileceklerimizi düşündükçe keyif alıyorum diyor. Yani burada e, çok ani bir şekilde size çekiliyor bu anlarda. Ya birlikte ya birlikte yaşadığınız keyifli anları düşünüyor. Ya bunların potansiyelini düşünüyor ve gerçekten çok özlediğini söylüyor. Bakın çok özlüyor. Birlikte yaşadığınız anlar, artık bunları siz biliyorsunuz ne olduğunu. Kesinlikle bir özlem duygusu var. Ee, ve e, aslında bunları çok fazla yaşama isteği var. Ama bir yandan da bunları çok fazla yaşayıp çok hızlı bir şekilde tüketirsek bu da bizi bir fırtınaya götürür. Bu da bizi bir kaosa, belki de çok çabuk bir bitişe yönlendirir diyor. Yani kişinin bundan dolayı da bir tedirginliği var. Yani sizinle olmadığında sizi çok özlüyor. Ee, yine aynı anları yaşamak niyetinde. Çünkü ona keyif veren, eğlenceli, e, belki böyle bir şeyleri kutladığınız, e, tadına vardığınız anlar ve dakikalar. Ama bir yandan da e, belki kendiyle baş başa kaldığında e, ya da işte farklı anlarda, motivasyonlarda e, nasıl olur hani bir an önce tüketmeyelim bir takım duyguları dediği durumu da söz konusu. Ama ne olursa olsun siz bu kişinin içindeki yaşam sevincini tetiklemişsiniz arkadaşlar. Burada doğum kartını da verdi zaten. Yani bu kişinin kafasında farklı bir pencere açmışsınız. Farklı bir sayfa açmışsınız. Ve dolayısıyla bu size karşı kişinin özlemini tetikliyor gibi. Yani tekrar görüşsek, tekrar o güzel anları yaşasak, tekrar gülsek, eğlensek, keyif alsak, hatta farklı deneyimler yaşasak diyor. Yani biraz böyle dış dünyanın, dış dünyadan bağımsız, kendi bireysel sıkıntılarınızdan bağımsız bir süreci yaşamak istiyor. Eğlendiğiniz, keyif aldığınız ve belki de hayatın o negatif dinamiklerini birbirinize yansıtmadığınız anlar. Aslında kişi biraz da bunun peşinde ve bunları düşünmüş arkadaşlar. Ve e, burada belki de bu insan size hiç hak etmediğiniz davranışlar yapmış olabilir önceden. Çok böyle agresif, bir anda kestirip atan, kendini kontrol edemeyen davranışlar. Biraz bununla ilgili kendini kontrol ediyor ve diyor ki aslında bir geçiş dönemiydi. Yani belki de benim kendimi bulmam gereken bir dönemdi. Belki kötü bir zamanlamadaydı. Ona bu yönümü yansıttım. Ama amacım bu değil diyor. Yani bu kişi bu tarz davrandıysa size bunun yanlış olduğunu anlamış ve bu anlamda da bir geçiş dönemiydi ama geçti gitti, bir fırtınaydı, geçti gitti. Artık çok daha öfkeme hakim olduğum, duygularımı dengede ona yansıttığım, onun da keyfini, neşesini, kendi keyif ve neşemi de enerjimi de bozmadığım bir süreç istiyorum diyor arkadaşlar. Böyle bir durum söz konusu. Şu camı bir kapatayım, geliyorum.
Ve bunun dışında da arkadaşlar e, bu kişi e, şunu düşünmüş. E, aranızdaki ilişkide en fazla yıpratan durum yargılama durumları olmuş. Şimdi durumunuzu siz biliyorsunuz ama bu kişi belki de kendini de çok yargılayan biri. E, kaldı ki sizi de çok yargılamış. Dolayısıyla bu sizin aranızdaki iletişimi, konuşmaları biraz sekteye uğratmış olabilir. E, hatta bir takım arkadaşların arası şu an soğuk olabilir. E, bu anlamda huzursuz olabilir. İşte bu yüzden de kişi aslında tekrar bir iletişime geçme niyeti içerisinde. Değnek sekizlisi iletişim kartıdır. Hem de biliyorsunuz hızlı bir iletişim. Burada aslında şunu istiyor kişi, şunu düşünmüş. Ee, güzel bir iletişim, birbirini yargılamadan, ön yargısız yapılan konuşmalarla ve birbirini anlamaya yönelik konuşmalarla biz bir şeyleri yoluna sokabiliriz diyor. Yani burada sağlıklı bir iletişimin sizi iyi bir noktaya getireceğini fark ediyor kişi. Böyle bir düşüncesi var. Ve bunun dışında da arkadaşlar bir kısmınız için bu kişi sizinle evlenmek, sizden çocuk sahibi olmak, bakın bu tip niyetleri de düşünüyor olabilir. Ha bunu yapacak anlamında değil ama şöyle düşünüyordur mesela, ne kadar güzel bir anne olur ya da ne kadar güzel bir baba olur, ne kadar iyi bir ebeveyn olur. Ya burada bir tamamlanma, burada çocuk yapma durumu, sizin bir insanın sorumluluğunu en iyi şekilde alacak, ona en iyi şekilde bakacak bir insan olduğunuzla ilgili bir fikir var kişinin kafasında. Yine keza aynı şekilde ona kattıklarınız, ona karşı masumane yaklaşımlarınız, e, içinizden geldiği gibi belki çocuksu hareketleriniz e, ve kupa onlusuyla birlikte duygusal anlamda onun e, tatmin olmasına yol açtığınız gibi durumlar burada açığa çıkıyor. Bana diyor güven veren, benim ruhumu tamamlayan e, bir durumu var. Yani çok fazla sevgi veriyor olabilirsiniz bu insana ve bu sevgi onu ona tam hissettiren bir şey. Belki de daha önce böyle bir sevgiye maruz kalmadı. Böyle bir sevgiyi yaşamadı. E, bu sevgi onun çocuksuluğunu öne çıkartıyor olabilir ya da bu sevgi sizin çocuksuluğunuzu öne çıkartıyor olabilir ama ne olursa olsun aramızdaki diyalogta bir masumiyet olduğunu ve sevgi bağı olduğunu hissediyorum. Sevgi anlamında beni tamamlıyor, tatmin ediyor diyor aklınızdaki kişi. Ve e, sizi yoğun bir şekilde stalkluyor olabilir arkadaşlar. Burada verdiği kart bize aslında bunu veriyor. E, ve sizi stalkladığında, sizi gözlemlediğinde e, bir şekilde bir şeylere evet deme noktasına geliyor. Yani kafasında hani soru işaretleri varsa, ikilemde kaldığı durumları varsa burada bir evet deme noktasına geliyor. Daha böyle yumuşamak, daha olumlu düşünce havasına geçmek gibi ve papirüs kartı ile birlikte de ortak bir noktada buluşmak. Bakın bu kişi için sizinle ortak bir noktaya evet demek kesinlikle çok önemli arkadaşlar. E, kimi zaman E, onun direttiği bir konuda sizin evet demeniz, onu anlamanız, saygı duymanız, kimi zaman da e, tam tersi bir durumda ortak bir noktada buluşmak bu kişi için önemli. Yani uyum arıyor arkadaşlar. Ve aslında bu uyumu da sizinle yakaladığını düşünüyor. E, ben diyor öfkelendiğimde o beni yatıştırıyor. E, tam tersi o öfkelendiğinde, gerilime düştüğünde ben ona bazı konularda çeki düzen veriyorum. Ve bu bizim aramızda güzel bir anlaşmaya sebep oluyor diyor. Bunun dışında tabii papirüs kartında ortak paydada buluşma dışında e, resmi durumlara imza atmak da vardır. Resmi durum, e, evrakları imzalamak, ortak bir iş yapmak, e, kiminiz için ilişki formuna geçmek, yani vesaire vesaire. E, buna da bir evet deme enerjisi içinde. Neden? Sizi gözlemlediğinde aslında sizin ne kadar özel, ne kadar masum, özünde ne kadar böyle çocuksu bir insan olduğunuzu ve bu kişiye sadece ve sadece sevgi bağlamında yaklaştığınızı görüyor. Ve bu yüzden de bir evet deme noktasına, bir ılımanlaşma noktasına geliyor anladığım kadarıyla. Ve e, bu kişi arkadaşlar e, şunu düşünmüş birazcık. E, sizi değiştirip geliştiren durumlar. Özellikle burada bir baba e, durumunu verdi. Yani ya onun babasından ya sizin babanızdan kaynaklanan durum olabilir ya da ailelerden kaynaklanan durumlar olabilir. Bu biraz kişinin kafasında bir şüphe yaratıyor. Yani diyor ki benim onunla olan bağlantımda bir sorun yok. Ben zaten onunla keyif aldığım bir ilişkideyim ya da keyif alacağım bir ilişki içinde olduğumu biliyorum. Çok özlüyorum ve benim hayatımda önemli adımları atan bir insan. Biz birbirimizi yargılamıyoruz. Belki de bugüne kadar yargıladık ama bu saatten sonra yargılamak istemiyorum ve ona karşı ön yargılı olmayacağım. O da bana bunu yapmayacak. Ee, aynı e, birbirimizi olduğumuz gibi kabul edeceğiz diyor. Fakat bakın burada dediğim gibi aileden, babadan, işte anneden olabilir. Yani dış etken olabilir. Ee, bundan kaynaklanan şüpheleri var kişinin. Yani bunların ilişkiye sirayet edip ilişkideki bu güzel dinamiği bozmasıyla alakalı. Ee, e, ya da ilişkideki insanların işte bu insanlara uyması, onların lafını sözünü dinlemesi de olabilir. Burada sizin kendi aranızda değil de hani dış etkenlerden kaynaklanan bir durum ve bununla ilgili şüpheleri var kişinin, soru işaretleri var diyebilirim. Ee, bunun dışında küs olan arkadaşlarımız varsa kesinlikle burada bir affetme durumu ve barış durumu gündemde. Çünkü aranızdaki bu negatif durumların kısır döngüye dönüştüğünü düşünüyor. Ee, ve artık hani birbirimizi affedelim, çok uzattık diyor bir şeyleri. Ya da bazılarınız için farklı durumlar sürekli böyle bir kısır döngü haline geldiyse bu anlamda birbirimize tekrar bir şans sunalım. İkinci bir şans sunalım, bir fırsat sunalım. Çünkü bu bizim için önemli bir fırsat, bunu kaçırmak istemiyorum diyor kişi. Aradaki bağlantıda ona verilen fırsatların Farkında. Sadece diyor ki tek yapmamız gereken bu kısır döngüyü ortadan kaldıralım. Küslükse küslüğü ortadan kaldıralım. Ya da bizim ilerlememize sebep olan, aramıza giren, keyfimizi kaçıran, yüzümüzün düşmesine sebep olan durumlar her neyse bunları ortadan kaldıralım. Rutinimizi kaldıralım ve renkli bir hayatımız, renkli bir ilişkimiz olsun diyor aklınızdaki insan. Evet. Bu şekilde çıktı arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı bir açılım olmuştur. Rumi'den açılımın sonunda her zaman yaptığımız gibi birkaç tane cümle alalım. İlk cümlemiz dinarların ası. Evet bakın tılsım ası aynı kart çıktı son kart olarak. Ee, ve çok güzel sevdiğim bir söz var burada. Der ki hakikat iç varlığımızın altını ortaya çıksın diye sıcağı ve soğuğu dayatır dedi. Evet, her zaman sıcak, her zaman soğuk olamıyor hayatlarımız, insan ilişkilerimiz, belki kendimizle olan iletişimimiz. Ama önemli olan arkadaşlar ikisine de ihtiyacımız olduğunu bilmek. Çünkü neden? Bazı hakikatlere bu şekilde ulaşıyoruz. Bazı duygu farkındalıklarına, çözülmelere bununla ulaşıyoruz. Ve bunun da buna da ihtiyacımız var. Kimi zaman sıcak, kimi zaman soğuk olmaya ya da bu durumlarda maruz kalmaya. İkinci bir cümlemiz değneklerin dokuzlusu. Hindistan'ı rüyalarında görmek için fil olmak gerekir. Yani bir şey yapmak istiyorsak arkadaşlar sadece bunu söylemekle olmaz. Mutlaka eyleme geçmemiz gerekiyor. Eylemlere dönüşmeyen hiçbir şey gerçek değil aslında. Kadehlerin ikilisi aşk göklerin sadece bir köpük tabakası olduğu sınırsız bir okyanustur. Burada da aşkın dengelemesinden bahsediyor aslında. Biliyorsunuz ki e, burada da dengede giden bir ilişki vardır kadehlerin ikilisinde arkadaşlar. E, kupa ikilisidir yani ruh eşi bağlantısını bize verir. E, kimi zaman mantığın, kimi zaman tutkunun, kimi zaman aklın önde olduğu, duygunun önde olduğu bir ilişkidir. Hiçbir zaman dengeler e, karışmaz birbirine. Biri diğerinden daha ağır gelmez. Aslında ideal bir ilişkiden bahseder. Yani kısacası velhasıl kelam dengede durmamız gerektiğinden bahsetti bize Rumi. Evet, şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok ama çok iyi bakın ve de hoşça kalın.